Kader meselesi var. Kader. Günümüzde maalesef bunu da iyi anlayamıyoruz. Oraya bir temas edelim. Allah'ımız kalemi yarattı. Kaleme buyurdu ki yaz. Kalem dedi ki ya Rabbi neyi yazayım? Allah'ımız şöyle buyurdu. Ben sana kıyamete kadar olacak olanları söyleyeceğim. Sen de yazacaksın. Ondan sonra o kalem Allah'ımızın bildirmesiyle yazdı. Her şeyi yazdı. Falanca kul falanca yerde doğacak. Falanca yerde büyüyecek. Şu babadan şu anneden olacak. Burada yaşayacak. Bu kadar çocuğu olacak. Evlenecek vesaire vesaire. Bir insanın hayatını düşünün. Bunların hepsini yazdı. Ondan sonra bitti mi? Bitmedi. Oralarda yaşayacak. Ondan sonra ne yapacak? Şurada ölecek. Şuraya gömülecek ve cehenneme mi cennete mi gidecek? Bunların hepsi şu anda yazılı. Olayların hepsi bitmiştir. Kimin katında? Nerede? Allah'ımızın katında. Bunların hepsi yazılmıştır. Şu an biz bunları yaşayarak görüyoruz. Yaşayarak görüyoruz. Mesela şu an yarın başımıza ne geleceğini bilmiyoruz. Fakat bu yazılı mı? Yazılı. İmanın altı esasından birisi neydi? Kadere iman. İşte kader dediğimiz mesele nedir? Nereden geliyor? İşte o kalemin yazdıklarından geliyor. Peki kalem yazdı ama ben burada nasıl sorumlu oluyorum o zaman? Diyenler var günümüzde maalesef. Gençleri böyle zehirliyorlar. Şimdi şöyle. Allah'ımız bir kulu yarattığı zaman o kul iyi kötüyü seçecek çağına geldiğinde bu insan düzgün bir insan mı olacak, kötü bir insan mı olacak? O insan tercih yapacak ya hani o tercihini Allah'ımız bildi. Bildiği için o kalemin yazdığı deftere öyle yazdırdı. Bir kul düşünün. Bir yoldan gitti ve yol ayrımına geldi. Sağ tarafında cami var, sol tarafında meyhane var. Allah'ımız daha bu kulu yaratmadan bu kulun sağa mı gideceğini, sola mı gideceğini biliyordu. Hangisini tercih edeceğini biliyordu. Yani sağa mı gidecek, sola mı gidecek? Allah'ımız bunu bilgisi dahilinde deftere öyle yazdı. Hepsi bizim seçimlerimiz. Hepsi bizim seçimlerimiz. Allah'ımız zaten seçimlerimizi yazdı o deftere. Yoksa bize sen kesinlikle böyle yapacaksın, zorla böyle yapacaksın değil. Zorla olsaydı, zorla olsaydı o zaman ödül ve ceza olmazdı. O olmazdı, adalete uymazdı. Niye? Çünkü ben bu işi zorla yaptım. Bana ne ceza verebilirsin ne ödül verebilirsin derdi insan. Değil mi? İşte anlayın ki o iş, seçim, tercihler zorla değil.